Aa, aa. Melek hala mı ağlıyorsun? Yapma kızım, yapma. Bak bu gözyaşların Memo'yu geri getirmez yavrum, getirmez.
Anne sen ne yapıyorsun ya? Bırak geç sen içeri, ben yaparım onları.
Şunları çalkalayıvereyim dedim.
Tamam bırak bana.
Ha, bana bak. Şu da şeyin, Perihan'ın tabağı. O da tabak boş gitmez de. Şu kurabiyelerden koyayım birkaç tane. Ona götürelim.
İyi tamam bırak ben veririm onu. Ayaz zaten dışarısı.
Hı?
Bırak ben götür.
İyi tamam. Hadi peki sen götür bakalım. Al hem de bir dolaşmış olursun. Açılırsın şöyle.
Tamam bunları da elleme. Yaparım ben gelince tamam.
Yapma kızım böyle, yapma kızım, yap.
Hayatta canım pahasına arzu ettiğim tek bir şey var Melek. Oğluma kavuşmak.
İnşallah. İnşallah.
Ve onu kaçıran her kimse, onunla karanlık bir sokakta bir gece yüz yüze kalabilmek.
Tam da hayal ettiğin gibi değil mi? İşte o karanlık sokak karşında da ben. Tıpkı tarif ettiğin gibi.
Hayal ettiğim bu değildi Melek.
Neden geldin o zaman?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey, seninle ilgili hayal ettiğim şey bu değildi.
Bizimki yani yaşadıklarımız bir masal gibiydi. Zaten bu masalın sonunu mutlu hayal etmek aptallıktı belki de.
Ben bu masalın sonsuza dek sürmesini istiyorum. İstiyordum. Keşke.
Ama olmadı işte, büyü bozuldu.
Ben burada, bu mahallede nefes almaya devam edeceğim. Yaşamak demiyorum çünkü Memo olmadan benimkine yaşamak denmez. Artık Memo yok. Sen de yoksun. Bizim masalımız bitti Onur.
Anneni görmek için evden kaçmana gerek yoktu Memo. Keşke bana söyleseydin. Bak, bu yeni okul kıyafetin. Sen bunu giyerken biz annenle biraz konuşalım. İyi misin? Ben seni özledim.
Var, özlenecek çok şey var.
Melek, bak bu olanlar. İstersen bunların üstesinden gelebiliriz.
Nasıl? Nasıl gelelim? Memo'dan mı vazgeçeceksin?
Hayır.
Ya. Yılan hikayesini biliyor musun sen? Ben de bu evlat sende bu kuyruk acısı varken demiş hani. Bizimki o hesap.
Yeni okulunda ilk günü olacak.
Bakayım anne. Çok güzelmiş, çok yakışmış yeni kıyafetlerin.
Benim önlüğüm vardı.
Ama yeni okulunda yeni forman bu.
Annem şimdi yeni öğretmenlerin olacak, yeni arkadaşların olacak. Hepsiyle iyi geçin, tamam mı Memo?
Tamam.
Derslerini can kulağıyla dinle.
Yardım edeyim mi? Hadi geç kalıyoruz.
Dur oğlum, dur annem. Annem bereni niye takmadın? Üşütme annem, çıkarma kafanı.
Çıkmamız lazım. Geç kalacağız.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Tamam annem, iyi dersler.
Gece haber vermeden çıkıp gitmen hiç doğru değildi.
Söyleseydim gitmeme izin verecek miydin ki?
Suçunu bastırma. Neyse. Bunları ayrıca konuşacağız. Gel bakalım.
Bak bak, döndü çöplüğüne yine.
Ee, bu işler böyledir kızım. Ne oldum değil, ne olacağım diyeceksin.
Bakma bakma, hiç bakma.
Anam ne olacaktı? İki gün gezdi, tozdu, aldı hevesini bıraktı. İki elbiseye tav oldu, haspa. Sakın Melek, sakın.
Ne uyuyacağım, Allah'ından bulsunlar.
Perihan kolay gelsin. Sağ ol Neriman. Ay kız yazık size. Bu soğukta bir yerleriniz donmasın. Alışığız biz canım. Sen esas kendi bir yerlerine bak. Mahmut delik deşik etmişti ya birkaç gün önce. Ne oldu, iyileştin mi?
Yürü Peri yürü. Hadi. Ya ne muhatap alıyorum bunları ya?
Anam bu da başka bir tür. Melek, kız telefonu çalıyor. O mu? Konuşmayacaksın mı?
Konuşmayacağım ya. Yani konuştuk konuşacağımız ne kaldı ki? Belki Memo için.
Ne Memo için?
Dur şu yeni biten inşaata taşınanlar var. Onların kolilerini akşam olmadan bir alalım da yetişelim.
Al al.
Hep ıslanmış.